Easy, easy, easy zip.
Tar nokta X Z dosyaları çevrim içi nasıl açılır? ezyzip nokta com'a gidin ve sıkıştırmayı aç seçeneğine tıklayın. Ardından açmak istediğiniz doğru dosya uzantısına gidin. Dosya seçiciyi açmak için açmak için tar nokta X Z dosyasını seçin seçeneğine tıklayın veya tar nokta X Z dosyasını doğrudan ezyzip'e sürükleyip bırakın. Dosya çıkartma işlemini başlatacak ve tamamlandığında tar nokta X Z dosyasının içeriğini listeleyecektir. Doğrudan tarayıcıda açmak için mavi ön izleme düğmesini tıklayın. Bu seçenek yalnızca bazı dosya türleri için kullanılabilir. Seçtiğiniz hedef klasöre kaydetmek için tek tek dosyalar üzerindeki yeşil kaydet düğmesini tıklayın. Bu kadar kolay. Umarım bu yardımcı olur. Lütfen logoya tıklayın ve abone olun. Bu bizim için çok şey ifade eder.
Easy, easy, easy zip.